Sıra dışı ve yenilikçi yaklaşımları benimseyerek sektöründe fark yaratan bir lider. Türk Traktör Fabrikaları Bilgi Teknolojileri Müdürü Sayın Ergun Özdamar'ı davet ediyorum.
Teşekkürler.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Ee, süremde biraz kısalma oldu. O yüzden size e, anlatmak istediklerimi daha kısa ve özet anlatacağım. E, genel bir portföyü görmek için e, I T'de çalışanlar var mı? Güzel. I T dışında I T ile ilişkili P M O türünde birimlerde çalışanlar var mı? Daha azmış. I T'ciler de daha çok ilgi duyuyor demek ki P M O etkinliklerine. Müşteri olan var mı? Sadece kullanan. Yani e, şeyi, beklentiyi eşleştirmek için e, bunu sormak istiyorum. E, şundan dolayı burada anlatacak, e, anlatacaklarım e, biraz I T'de e, liderlik rolü üstlenmiş ve bu liderlikle dijital transformasyonu nasıl yapmaları gerektiğiyle ilgili kendilerinde bir benchmark yapabilmek, değerlendirebilmek hem de e, piyasanın beklentilerine ve iş birimlerinin beklentilerine göre kendilerini nereye taşımaları gerektiğiyle ilgili bir vizyon yapıp bu e, seviyelendirmede de proje yönetimi nereye oturuyor onunla ilgili küçük bir örnek verip e, konuşmamı tamamlamak istiyorum. Şimdi e, <clears throat> I T'de çalışan arkadaşlar e, e, yatay perspektifi olmayan arkadaşlardır. Bu ne demek? E, iş birimi bakış açısı biraz daha alt seviyede. E, devamlı e, yatayda, yani bir e, storage katmanı, bir network katmanı, bir uygulama katmanı, e, bir e, network'ün altındaki alt bileşenler katmanıyla yaşar. Ama iş birimleri bizi hiçbir zaman öyle görmez. İş birimi için eğer üretim yapıyorsanız üretim vardır, tedarik zinciri vardır, e, e, sonra Ar Ge vardır, e, finans vardır, insan kaynakları vardır ve bu e, terminolojinin eşleşme problemi, e, ben sektöre doksan yılında başladım, e, iki bin on beşteyim, e, yirmi beş yıldır var arkadaşlar. Yani yirmi beş yıldır bu evrim geçiliyor ve insanlar değiştikçe de bu evrim biraz geriye geliyor ve tekrar yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi özetle biraz şirketimden bahsetmek istiyorum. Türk Traktör yaklaşık üç bin kişinin çalıştığı, üç ana lokasyonda faaliyet gösterdiğimiz Ankara, e, Akyurt e, ve Erenler olmak üzere e, komple I T'si Ankara'dan çalışan, distributed e, yönetilen e, ve full yedekli çalışan e, bir I T mekanizması. Müşterilerimiz de iç müşterilerimiz, bayilerimiz, servislerimiz ve yurt dışı ortağımızla işlerimizi yürütüyoruz. I T perspektifiyle işimizin bakış açısı bu. Bu da dijital dönüşüme e, liderlik etmek isteyen yöneticilerin benchmark'ını e, anlatmak için başlayacağım nokta. E, şimdi e, buradaki yüzdeler e, eve, yani kullanılabilirlik seviyelerini göstermiyor. E, iş birimlerinin memnuniyetini gösteriyor. yüzde altmışın altından çok bahsetmeyeceğim. Zaten yüzde altmışın altındaysanız biz onu e, bilgi teknolojileri kategorisinde değerlendirmiyoruz. yüzde altmış da istediğimiz bir seviye değil. Ona yangın söndürücü diyoruz. Yani talepler anlık gelir. Talepleri bu departmanlar anlık kar-, e, karşılamaya çalışırlar. Günün sonunda I T'dekiler her, herkes yorulmuştur ama işe bir değer katamamışlardır. Onun bir üstündeki güvenilir, e, I T departmanı, buradaki güvenilir üstteki trust'la bir ayrım var. Güvenilir olan yapı. E, üstteki trust da e, departmana güven. İş birimi departmana güveniyor. E, bir üstteki stratejik partner. Yani iş birimini anlıyor, teknolojik transformasyonu rahat yapıyor ve iş biriminin isteklerini piyasa koşullarına göre o iş birimini rekabetçi, pazarda değişen koşullara rahat uydurabilecek bir yapıya kolay bir şekilde adapte edebiliyor. En üstteki yenilikçi kısmın I T ile çok bir alakası yok. Biraz ilerleyince göreceksiniz. I T konsepti de yok orada. Şimdi bu yüzde altmışın altında ne var diye merak edebilirsiniz. yüzde altmışın altında bu var arkadaşlar. Ee, bu bir I T departmanı olamaz. Yani e-mailiniz çalışmaz, e, network'ünüz çalışmaz ama I T'dekiler devamlı bir mücadele içindedir. Bunun altı ile ilgili çalışanları da mutlu değildir. Çünkü akşama kadar çalışırlar ve aynı konsepte o dinamiği yorgunlukla gider, giderirler fakat ne ilerleme kaydederler ne de, e, kendileriyle ilgili bir mutlulukları vardır. E, <clears throat> yangın söndürücüden güvenli bir altyapıya geçmek için temel olarak bu sol, e, sağ taraftaki yetkinlikleri belirli bir şekilde I T'nin içinde süresel olarak olgunlaştırmış olmanız lazım. Yani Düzenli bir altyapınızın olması, stabil olarak. Ee, bu dönemde kullanılabilirlik seviyesine baktığınızda yüzde doksan dokuz nokta dokuzlar standart, ondan sonraki dokuzların da artık iş birimleri tarafından kolay bir şekilde uygulanabiliyor olması lazım. Şöyle düşünün, cep telefonunuzun on beş dakika çalışmamasına kabullenemiyorsanız, I T'deki altyapının da on beş dakika çalışmamasına kabullenmemeniz gerekiyor. Çünkü o stabilitede sistemin çalışıyor olması lazım. Yine yangın söndürücüden bir üst seviyeye çıkabilmek için kullanıcılardan belirli bir sistematikte çağrılarınızı alıyor. Bu kullanıcıları, o çağrıları memnun edecek şekilde kapatıyor ve belirli bir olay yönetimi seviyesinde bunu takip ediyor olmanız lazım. Bunun bir üst katmanı bilgi güvenliği ile ilgili son kullanıcı ve sistemlerinizde de belirli bir seviyede standartlarda bilgi güvenliği operasyonlarınızı yürütüyor olmanız lazım. Kritik sistemleriniz, çünkü bilgi işletme içinde aynı segmentte dağılmaz. Ar-Ge bilgisinin önemiyle sizin e, kurumsal sitenizdeki verinin önemi aynı değildir. Buna farklı bir bakış açısıyla yaklaşmanız gerekiyor. Son kullanıcı tarafında da güvenliği ve uygulama standartlarını belirli bir standarda oturtmuş olmanız ve onun da güvenliğini doğru bir şekilde sağlıyor olmanız lazım. Yani laptopuna şirketin tüm datasını yükleyip adamın evine götürüp başka bir şirkete geçemiyor olması lazım. Bu seviyeye geldiğinizde sizin altyapınız güvenilir bir şekilde çalışıyor demektir. Dijital dönüşüm için bunun bir üstünde olmanız gerekiyor. Bu standart. Yani bunu her I T departmanının artık yüzde yüz rahat bir şekilde yapıyor olması lazım. Güvenli e, I T yönetiminden güvenli I T departmanına geçiş için de uygulama geliştirme kısmında standartlaşmış olmanız lazım. Yani departmanınızda beş kişi çalışıyor uygulama geliştirmede. beş kişi çok güzel bir organizasyon kurmuşlar. Sabahleyin geldiler, istifa ettiler. Kodlar açık kaynak kodu. Standart yok. Uygulama geliştirme sistemleri belirli bir güven altına alınmamış. Ortada kalırsınız. beş kişinin lideri size gelir ve anlaşma yapar. Siz de onun anlaşmasına uymak zorundasınız. Eğer uygulama geliştirme standartlarını doğru bir şekilde uygularsanız hiçbir personel değişikliğini e, riskini almadan doğru bir şekilde işletmenizde iş süreçlerini yönetebilirsiniz. Kapasite yönetimi. Yarın sizden bir depolama sistemi, bir sunucu talebi geliyorsa, yöneticisi olduğunuz I T departmanınızda o I T departmanın bir gün sonrası göremediğini görürsünüz.
Bu öngörülerin yıllık yapılması lazım, raporlanması lazım ve artan kapasiteyi, iş birimindeki artan kapasiteyi belirli bir seviyede I T'nin algılayıp yatırım planlarını bir yıl önceden yapıyor olması lazım. Şimdi e, Cloud'la ilgili bu konuyla bir özdeştirme yapayım. <clears throat> Şimdi Cloud Türkiye'de sekiz yıldır konuşuluyor arkadaşlar. sekiz yıldır. Ee, geçen yıl ya da önceki yıldı Ankaralı yine bir e, arkadaşımız, I T yönetiminden arkadaşımız e, Antalya'daki I D C e, şeyinde, seminerinde e, Top yüz I T yöneticilerinin katıldığı Cloud Cloud diyorsunuz ve ben bir şey göremiyorum diye bir serzenişte bulunmuştu. Cloud'un orta ve üst seviyedeki işletmelerdeki yayılımı arkadaşlar bir beş yıl daha alacak. Şu anda Cloud'da biz varız. Toplam iş hacmimize baktığınızda Cloud'daki yerimiz yüzde bir. Bu değişimi startup kuruyorsanız bugün yüzde yüz Cloud'a geçebilirsiniz. Çünkü sistem odası yapmak zorunda değilsiniz. Sunucu almak zorunda değilsiniz. Zaten konsept olarak buna uygun değil startup. Yani bir girişimde bulunacaksınız. Çıktığınızda arkanızda bir yatırım bırakmıyor olmanız lazım. Kiralama mantığı işliyor olması lazım. Onun için segmentleşme ve işletmenin büyüklüğüne göre bakış açısı çok önemli. Çok yönlü bakabilmek. I T çalışanının tek yönlü bakma şansı kalmamıştır. üç yüz altmış derece her yöne rahat bir şekilde bakıyor olması lazım. Paydaşlarınızı yönetiyor olmanız lazım. I T departmanının kapısını kartlı giriş sistemiyle kapattığı, akşama kadar içeride oyalandığı ve iş birimlerinden uzak kaldığı bir dönem yok. Bunu yapan I T departmanları varsa çok uzun dayanmayacaklar. Belirli bir seviyede sonra onlar ya outsource olacaklar ya da yerlerine başkaları gelecek. Onun için müşterilerinizi yönetmeniz lazım. Kaliteniz müşterinin memnuniyetidir. Yani müşteriniz sizi kötü algılıyorsa isterseniz dünyanın en iyi e, I T yöneticisi olduğunuzu veya I T çalışanı olduğunuzu iddia edin. Bir anlamı yok. Müşterinin algısı önemli. Yeniliklere açık olmalı. E, bir sonraki kısımda e, buna üsttekine değineceğim. Şu ana kadar geldiğiniz kısım iş birimi size yaptığınız işlerden dolayı güveniyor kısmına kadar geldik. Bu iki kısım önemli. Yani stratejik bir partner, partner ve yenilikçi bir lider olabilmek. Proje yönetimi ile portföy yönetimi de buraya oturuyor. Yani şöyle bakın, e, projeyle çok ilgilendiğiniz için söylüyorum. Bir işletmede proje ve portföy yönetimi bir olgunluğa ulaşmıyorsa I T bunun çok altındadır arkadaşlar. Bunu açıkça söyleyebilirim. Çünkü o konsepte gelmediyse size zorluk olarak geri dönüyorlardır. Hazır değiliz. Önce biz bir hazmedelim. Ondan sonra iş birimi buna bir adapte olsun. Biz bilmeden ne yapacaklar? Bilginin bu kadar hızlı öğrenildiği bir ortamda insanları farklı kılan nedir biliyor musunuz? Yaratılıştan gelen aklınız. Çünkü insan kendine gelen bilgiyi kendi aklıyla doğru bir şekilde analiz edip bu gelen bilgileri doğru süzgeçten geçirip işletmeye bildiği teknolojisiyle doğru yönü gösterebilmesi için bu aklının olması lazım. Bu akılda birazcık e, şey varsa, bakış açı eksikliği varsa iş birimine rezistans olarak döner. Bu yüzden bu kısımda yönetimi değiştiremiyorsanız ileride anlatacağım başka tekniklerle e, buradaki iletişimi ve uzlaşmayı bir platforma oturtmanız gerekiyor. Veri yönetimi. Bir şirkette on tane noktada müşteri datası varsa oradaki master data yönetilmiyordur. Özellikleri farklıdır. Müşteri verisi yirmi yerde varsa yönetimidir. Master datanın, şirketle ilgili ana datanın her sistemde aynı noktalarda ve unique olarak tutulabiliyor olması lazım. Verinin kalitesi çok önemli. İş zekası yapacaksınız ama iş zekası alttaki veri düzgünse doğru çıkar. Yani işe bir akıl üretmek. Piyasa değişiyor. Satışlarımda şu noktaya gelmem lazım. Bu öngörüyü anlamanız için o veriyi doğru bir şekilde analiz etmeniz lazım. İş değişiklikleri şirketlerde nereden başlar biliyor musunuz? Hangi departmandan? Fikri olan var mı? Satıştan başlar. Neden? Çünkü sektörde dinamik değişiyordur. Yeni pazarlar şirket yöneticileri görüyordur ve o pazarlara uygun satışlı, satışçıları ayırır. Almaya başlar. Ondan sonra teknik personel yer değişikliği başlar. Bunun etkisi budur. Temel bakış açınız bu olması lazım. Şimdi satış analizlerinde Google çok kullanılıyorlar. Neden biliyor musunuz? Bir şey, tüketici bir ürün almak için eğer belirli bir şeyin hacmin üzerindeyse harcayacağı para, Google'dan en az üç ay önce aramaya başlıyor. üç ay önce ne aradığını bulursanız, onu üretmiyorsanız bile altyapınız varsa üretiyor konuma gelebilirsiniz. Bu bir e, şu e, günün terminolojisi Big Data analizi. Bu öngörüyü görebilmek. Yani e, eskiden neydi? E, araba mesela e, otomotiv şirketlerinden örnek vereyim. Ne üretilirse satılıyordu. Nedeni neydi? Talep yüksek, arz az.
Ama yön değişti. Talep daha az, üretilen daha fazla. O zaman nedir? Müşterinin bakış açısı önemli. Yani ürünü önceden üreticiler şekillendiriyordu, şu anda tüketiciler şekillendiriyor. Beğenmediği arabayı almıyor. Bir sürü seçeneği var. Niye alsın ki? O zaman doğru müşteriye doğru bir şekilde e, ulaşıyor olmanız lazım. I T departmanları için de böyle. Teknoloji I T'deki bilgi teknolojileri departmanından doğardı. Şu anda doğmuyor arkadaşlar. Kullanıcının elindeki ekipman, şirketlerin aldığı ekipmandan daha yeni, daha kaliteli. O e, kendi cihazını getir çalış terminolojisi de buradan çıktı. Çünkü şirketler ona yetişemiyor. En azından ben e, çalışanımın aldığı ekipmanı şirkette kullandırabilir miyim diye baktı. Bu değişimi doğru bir şekilde içselleştirip insanların, yani şirket çalışanlarınızın kendi arasındaki uyumuyla departmanlar arasındaki uyumu dengeli bir şekilde bakış açısınızla yakalayabilirsiniz. Yani bu ne bir teknoloji, ne bir uygulama, sadece izleme, insanların davranışlarını doğru takip etme ve doğru sonuca ulaşma. Sürem bitmiş, artı beş dakikada tamamlayacağım. Proje yönetimi kısmı bu seviyede çok bahsettim. Bunun üstünde de I T yönetişimi ve I T stratejisi. Proje yönetimi ile ilgili iki tane noktaya temas edeceğim. Portföylerinizi çok iyi yönetmeniz lazım. Yani müşteriden aldığınız e, talepleri önceliklerine göre doğru sıralandırıp bunları belirli bir e, şeyde metodolojiyle, bunun en güzel yöntemi proje yönetim metodolojisi ve bu portföyleri doğru bir şekilde takip ediyor olmanız lazım. Bu slide da önemli. E, <clears throat> metodolojisi olmayan hiçbir sistematiği, hiçbir tool düzgün çalıştıramaz. Yani bir proje yönetim tool'u alayım, ben proje yönetim sistemimi devreye alayım. Yok böyle bir şey. Hiçbir gerçek hayatta da bunun uygulanabilirliği yok. Direkt fail edersiniz. Metodolojinin olması lazım. Yani başlangıçtan başlayıp kurumsal bir çözüme doğru gitmeniz mantıklı çerçevede. Bunu da geçiyorum. Kurumsal e, proje yönetim tool'larının örnekleri var. Evet. <clears throat> E, stratejik e, partnerlikten e, inovatörlüğe doğru geçeceğiz. Yenilikçi bir bakış açımız olacak. Burada tamamen baktığınızda artık stratejiler, e, iş birimi bakış açıları daha çok ön plana geliyor. E, burada benim de en önemli dokunmak istediğim nokta e, kurumsal e, veri mimarisi ve risk yönetimi.
Risk yönetimi Türkiye'de en kötü yapılan şeydir arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Biz o günü yaşarız. Yarını planlamayız. Başımıza gelince tedbir alırız ve onu önlemek için bir faaliyet yapmayız. Yabancıları bizi e, bizden bir adım önde tutan kısım bu. Risk yönetimi. Yani her noktaya risk yönetimiyle bakıyor olmanız lazım. Aslında bunu doğa olarak yapıyoruz. Yolda yürürken kafamıza tuğla düşüp düşmeyeceğini rahatlıkla düşünebiliyoruz. Ama iş hayatına geldiğinde bir vendor'ın elemanının ayrılacağını, vendor tedarik edemeyeceğini, çalıştığımız şirketin batacağını, çalışanlarımızın ayrılacağını maalesef kağıt üzerine döküp doğru bir şekilde izleyemiyoruz. Evet, yenilikçi bir liderde I T ile ilgili hiçbir kavram yok arkadaşlar. Liderlik doğru bir şekilde olmalı, çalışanla doğru uyum sağlanmalı ve iş birimine doğru bir liderlik ediyor olmanız lazım. Yani teknolojik bakış açınızı işletmeyi bir adım daha ileriye götürecek bir noktaya rahatlıkla taşıyor olmanız lazım. Bunu geçiyorum. Evet. Dijital liderlerin en önemli sekiz konusu. İş bakış açınız olmalı, iş birimleriyle doğru iletişimi kuruyor olmanız lazım, yenilikçi bir liderlik vasfına sahip olmanız lazım, İş analitiği ve analizinde doğru yetkinliğe sahip olmanız lazım, değişimi rahatlıkla yönetiyor olmanız lazım, kendi yeteneklerinizi doğru bir şekilde yönetiyor olmanız lazım. Bu da en kötü noktalarımızdan biridir arkadaşlar. Kendi çalışanımıza dışarıdaki kadar değer vermeyiz. Eğitim yatırımı, çok şirkette ulaştım ben. Kendi çalışanımıza rakip olabileceği düşüncesiyle hiçbir zaman yapmadığımız bir şeydir. Doğru yapmamız lazım. Bir üniversiteden gözleri pırıl pırıl insanlar geliyor ve beş yıl, yedi yıl sonra bakıyorsunuz bakışları sönmüş, gelecekle ilgili kaygıları artmış. Bunu yaratan o işletmeler. Benim naçizane kendi çalışanlarıma da tavsiyem odur. Üçüncü yılda bir işletmede gelecek görmüyorsanız çıkın. Bir sonraki noktaya bakın. Beş yıl sonra çıkmak için kendi içinizde o gücü bulamayacaksınız. Tedarikçileri doğru bir şekilde yönetmemiz lazım ve üst yönetimle doğru ilişkileri kurabiliyor olmanız lazım. İş birimiyle uyum çok önemli. I T'deki şu siyah kutular var ya, bu I T'dekilerin en çok bildiği noktadır. İş birimi neyi bilir? Bu noktayı bilir. I T bu noktaya gelmek zorunda. Yani bir pazarlamacıyla pazarlama diliyle, bir satışçıyla satış diliyle, bir üretimciyle üretim diliyle rahat bir şekilde konuşabilmesi lazım. I T stratejileriyle şirket stratejilerinin e, uyumlu olması gerekiyor. Yani şu iki dairenin birbirinin içine geçmesi lazım. Şu sol taraf ne biliyor musunuz? Sağ taraf. I T kendi başına bir şeyle oyalanıyor demek. İşe hiçbir değeri yok. Bakın o doluluğu yaratan nokta odur. Değer yaratan kısım kesişim. Burada da I T yok. Yani iş birimine hiçbir katkı sağlayamıyor. İş birimi kendi çözümlerini bulmaya çalışıyor.
I T'nin temel sorunları ve iş birimiyle uyumu ile ilgili kısım. Yani çok talebimiz var, çok yoğunuz. Ee, size bir altı ay sonra cevap vereceğiz bakış açısı buradan geliyor. Önceliklendirme çok önemli. Ee, yine bilgi teknoloji departmanlarının rahat yapamadığı bir şeydir. En önemli çağrıdan bahsediyorum. Genel müdürden gelmiş bir çağrıyla standart çalışandan gelmiş bir çağrıyı aynı kategoride değerlendiriyorsanız o genel müdür gelir sizi çarpar. Tamam, bunun önceliği T A P. Sekreterinden bile gelse T A P'a çıkmak zorunda. Çünkü o sekreter onun gücüyle hareket eder. I T'nin başarısı işle e, kesinlikle uyumlu olması lazım. Burada en önemli nokta şu. Uyumsuzluğa devam ederseniz gölge I T diye bir terminoloji var. O ortaya çıkar, iş birimi dışarı çıkar, kendi çözümünü kendi işletmeye getirir. Sen de ne oluyor dersin ama bir çözüm bulamazsın. Artık entegrasyona geçersin. Şirket stratejileriyle I T stratejileri birebir de örtüşmesi lazım arkadaşlar. Bunun dışında kalan kısım o yukarıdaki dairelerde boşta kalan kısımdır. Kendi başınıza hiçbir zaman departmanda oyalanmayın. İş dilini rahat bir şekilde konuşuyor olmanız lazım iş birimi için. İş kendi bakış açısıyla mevcut durumu kurta-, e, kullanıyor olabilir, yeni e, alanlara giriyor olabilir, mevcut işini genişletiyor olabilir, mevcut işinde Çin'de pazara girmek istiyor. Çin'de I T ile ilgili ne yapılması gerekiyorsa siz bu know-how'ı kendi içinizde iş biriminin stratejisi oluşturduğunda yap-, e, oluşturuyor olmanız lazım. Çin'e gitmiş şirket kendi e, şirketiyle bağlantı kuramamış, yine bitiksiniz. Ee, şimdi bunu niye koymuşlar? Benim e, ekip e, şey yapıyor bunu, hazırlıyor sunumları. Ee, evet tamam şimdi. E, sosyal stiller de önemli. E, <clears throat> çalışanlarla üst yönetimimizin stilini bilmeniz, eğer kendi stilini de biliyorsanız doğru iletişim ortamını e, kurmanızı sağlar. Bu ne demek? E, dört tane ana noktaya temas ediyor e, sosyal stilleri. E, analitik olabilir, sürücü olabilir, ifadeci olabilir, dost canlısı olabilir. Ama ben mesela sempatik dost canlısıyım. Burada kategorisi yok. Şimdi analitik birine pazarlamacıyı, e, pazarlamacılar genellikle dost canlısı e, kısımdadır. Analitik birine hadi şöyle bir şey yapalım, e, şu projeyi devreye alalım dediğinizde analitik der ki ne diyorsun, bir veri getir. Onunla hareket edelim. Pazarlamacı ederseniz o wow hadi hadi gidelim yapalım der, başlar. Onun için karşınızdaki kişinin sosyal stilini çok iyi bilmeniz lazım. Ve bu neyle eşleştirilmesi lazım? Şirketin güç dağılımıyla.
Şirketin güç dağılımı çok önemlidir. Cankuş ilişkileriyle profesyonel yönetimi doğru bir şekilde ayırt ediyor olmanız lazım. Şu kare var ya, yüksek öncelikli. Bu kareyle doğru iletişim yapıyor, doğru gücü alıyor olmanız lazım. Ben konuşmamı burada bitirirken I T'deki çalışanlar için e, bir tecrübemi paylaşmak istiyorum. I T'deki çalışanlar şirketlere yön verebilecek en doğru çalışanlar. Onun için I T'deki çalışan arkadaşların kendi işlerini doğru yapan, yöneten, yönlendiren, doğru teknolojiyi seçen, işi doğru anlayan, işbirliği yaratan ve ekiplerindeki arkadaşları geliştiren, gücüne güç katan bir profile bürünmeleri gerekiyor. Bu başarının temel anahtarı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ergun Bey'e teşekkür ediyoruz konuşması için. Ben hediyelerini takdim ediyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Olsun.